Bir daha beni bloklarsanız bu oyun size dar gelir ha. Söyleyeyim.
Şş, hayırdır?
Kardeşim sen ne öyle atarlı konuşuyorsun?
Aa.
Bilader gel bir daha ver yani adam ol ha.
Gördün mü amına? Çekti sağ.
Yellow. What the fuck?
<laughs> Amına koyayım.
Fuck.
Sen beni vur, ben disconnect atıyorum şu an.
At.
Okey.
Ya sıfır vurmuşsun gelmişsin laf ediyorsun. Siktir git mal mısın ne?
Birader.
Gel bir daha ver.
B mi?
Yok amına koyayım.
Çocuk niye agresif böyle ya? Bak öyle öldü işte. Görüyor musun?
<laughs>
Hadi öldü. A W P'ni alayım hadi. Eyvallah. Okey.
Oo oo adamlar iki açtı. Oo let's go.
Ya sana niye el atsınlar? Daha A F K adam vuramıyorsun. Çocuk İngiliz galiba.
Ey amına koyayım.
Ya sana bir tane yapıştıracağım şimdi. Kıl alıyorum zaten sana.
Hadi. Götün varsa vur hadi.
Gel Kadıköy babaya birader.
Ya.
Bayağı olmuş amına koyayım. Adamı iki kere öldürdü ölmedi adam.
Ya bu ne boş yapıyor ya.
Ya kardeşim çok mal gördüm senin gibisini görmedim. Ayı bırakma, ayı bırakma, sarı sarı sarı. Ne ananı sikeyim.
Bomba turuncuya gir. E, turuncuda mı?
Ananda ananda bomba. Hop patladı. Anam patladı. At yarra adam A K iste.
At o zaman ananı amcı.
Sarı senin amına koyayım oldu. Arkandan adam geliyor.
Bana ne amına koyayım.
Arkanda adam var.
Bana ne, bana ne?
Arkanda. <laughs> Zekalı çocuğu.
Sen bir flash hak ettin kral.
At bakayım. Mal ya.
Short short yakın.
Ne oldu, kör vuramıyor mu? Yandı o, yandı.
Ya yandı gerizekalı adam çıkmış sen yanıcı atmanı.
Yandı o, yandı, yandı. Rahat olsana sen. Tam başlayayım mı? Bunu mu istiyorsunuz illa?
Allah rızası için bak.
Başlamasan ananı sikerim.
Bak hile demeyin ama sonra. Hile açtı falan demeyin ha.
Yok yok biz demeyiz. Hile açsana sıkıntı yok mu?
Tam başlıyorum, hadi bakalım. Nice hack bro.
Oğlum iyi ki hileymişsin lan, bu kadar hile olma.